Depremler, doğanın yıkıcı gücünü aniden hissettirdiği, önceden tahmin edilemeyen doğal felaketlerdir. Aniden yükselen su seviyeleriyle yaşam alanlarını tehdit eder ve büyük maddi kayıplara neden olabilir. Orman yangınları, hızla yayılan ve geniş alanları etkileyen doğal afetlerdir. Canlıların yaşam alanlarını tehdit ederler. Her doğal felaket için bir acil durum çantası hazırlamak hayati öneme sahiptir. İlk yardım malzemeleri, su, yiyecek ve temel ihtiyaçlar bulunmalıdır. Acil durum planları oluşturmak, aile bireylerinin nerede buluşacaklarını ve nasıl iletişim kuracaklarını belirlemek felaket anında hayat kurtarabilir. Yerel otoriteler ve kurtarma ekipleriyle işbirliği yapmak, felaket anında daha hızlı ve etkili bir şekilde yardım almanızı sağlar. Doğal felaketlere karşı bilinçli olmak ve gerekli önlemleri almak, hem kendinizi hem de sevdiklerinizi korumanız için önemlidir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Bilgi Sarmalı.